Burada mı besliyor?
Evet.
Kolay gelsin. Burada mı besliyorsunuz?
Evet.
Denize girmiyor mu? Denize girmiyor mu?
Ayaklarını sokuyorlar.
Vallahi helal olsun.
Abla, bunun sütünü burada satıyor musunuz?
Evet.
Onun için mi sağıyorsunuz?
Orada bekliyor, birisini çağırdım da bir ötekisi bir tane daha sağdım, onu bekliyorlar, bunu da götüreceğim.
Anladım.
Doğal ya.
He, giderken alıp gidiyorlar herhalde. Burada içmiyorlar değil mi?
Yok, gelenlere vermiyorum. Gelenler de alacak ama götüremiyorlar çünkü kalanlar çok alıyor.
He, anladım. Kaç liradan kilosunu veriyorsunuz?
30.
30 lira.
Ya zaten çok yok. Bunlar yerli ya.
Hı hı.
Bunların sütü az oluyor ama çok çok doğal, millet fark etti. Kuyrukta millet.
He. Sabah akşam mı sağıyorsunuz böyle yoksa?
Vallahi günde bir sefer sağıyorum. İçeriden zırnık vermiyoruz. Zaten veremeyiz. Gece gündüz, yaz kış dışarıda bunlar.
Burada sahilde. Siz burada oturuyorsunuz değil mi?
Yerlisiyim.
He, buranın yerlisisiniz.
Evet.
Anladım.
Dur kızım, yapma anneciğim, yapma. Öğrettim, düve bunlar daha ilk buzağları.
Anladım. İlk sene yani doğurdular. Öyle mi?
Yani ilk buzağları da içeride kapalı bakıyoruz.
Kaç tane ineğiniz var?
Üç. Bir tane beyaz var ya.
He.
O hamile şimdi doğuracak o da. Onun da ilk buzağısı.
Şunu çek.
Anladım.
Ya çoktu da işte olanı satıyoruz çok olunca.
Evet. Bunlardan yağ peyniri de yapıyor musunuz?
Hiç eve yıllardan beri eve süt götürmüyorum. Aşırı doğal olunca kalmıyor.
Anladım. Hepsini.
Yavrum fazla yaklaşma anneciğim. Çek, tekme falan atar bakarsın ya.
Tamam.
Bir şey yapar mı ki?
Tamam.
Dur anneciğim dur.
Tamam oldu, hadi Allah'a emanet olun. Ama sizi videoya çektim. Yüzünüz gözükmüyor. Problem olur mu?
Yok ya olsun ya ne güzel TikTok atma.
<laughs> TikTok'a değil YouTube'a koyacağım ama.
Koy. Arkamdan da çek. Dur kızım.
<laughs> Bakın arkadaşlar.
Çek dedim çek. O kadar olsun ya.
<laughs> Böyle burası <laughs> Cebeci sahil.
Cebeci.
Cebeci sahilinde böyle ablamız burada ineğini <laughs> sağıyor.
Evet.
Burada müşterileri varmış. 30 liradan satıyormuş.
Hiç kimse, hiç kimseye bir zorlukları yok. Kimseye bir şey yapmadım
Evet, kimseye diyor bir zorlukları yok. Burada böyle sahilde geliyorlar, kendilerini besliyorlar. Karpuz kabuklarıyla yiyecekleri burada getirip bırakıyorlarmış. Onlar da burada kendilerini besliyorlarmış.
Evet.
Ablam söylüyor, sen anlat abla. Yaz kış dışarıdaymış bunlar bu şekilde.
Yaz, kış deniz kenarında otu daha bitiremiyorlar. Çok ot var.
Bakın ablamız ne diyor? Yaz kış burada diyor, deniz kenarında diyor. Çok fazla ot var diyor. Otu böyle bitiremiyorlarmış. Ablamız sade sütü bitirdi. Şimdi bekliyorlar. Bekliyormuş burada müşterileri.
Sana şimdi sütün rengini sana şimdi sütün rengini göstereceğim biraz.
He, bak şimdi sütün rengini de diyor sana göstereceğim. <laughs> Ablamız aslında <laughs> böyle yani sürpriz oldu. Bana da çok şaşırdım. <laughs> Burada ablamız ineği sağarken görünce normalde buralarda <laughs> dolaşıyordu insanların arasında. Ablamız birden kovayla geldi, oturdu ve sağmaya başladı ineği. Sağdı da burada <laughs> doğal doğal 30 liradan kilosunu verecekmiş. Eve yıllardır diyor süt diyor vermiyorum, aman bırakamıyorum diyor. Böyle herkes istiyor diyor. Gelip doğal doğal alıyorlar buradan. Bunlar yerli inekmiş. O nedenle sütleri de faydalıymış.
Evet, içeride bakılan alaca büyük inekler var ya.
Hı hı.
Bunlardan değiller yani.
Bak diyor ki içeride diyor bakılan alacalı ineklerden değil diyor. Bunlar <laughs> doğal. Burada gerçekten böyle bakın etraf böyle ağaçlık, yeşillik, kumsal. Bir tane de şurada yukarıda var. O da şurada. Orada bir şeyler yiyor. Burası böyle. <laughs> Böyle ablamız sağıyor, sütün rengini gösterecekmiş bize. İnsanlar <laughs> burada bu şekilde.
Bak tatlım gel. Bak.
Bakın ablamız gösterdi sütü de.
Kolay gelsin.
Nerelisiniz siz?
<laughs> Ben Trabzonluyum.
Vay be. Ben de Giresunluyum.
He, eşim Giresunlu. Neresindesin Giresun'un?
Biz Giresun'un Şebinkarahisar ilçesindeniz, bu tarafa göçmen geldik.
He. <laughs> Hemşerim çıktın. <laughs> Eşimin hemşerisi.
Vallahi yerliler bu işi yapamaz.
Değil mi? Doğrudur. Bakın şimdi.
Korkar, yerli kızlar korkar gelmeye.
Şey.
Ben yerlisiyim.
Sen nerelisin?
Ben de Trabzonluyum, şaka yapıyorum.
O da Trabzonlu. Yeğenim benim. <laughs>
Yerliler çıkamaz böyle bizim gibi.
Aynen. Maşallah maşallah teyzemize. Eline koluna sağlık.
Çok sağ olun canım. Görüşürüz.
<laughs> Hadi Allah'a emanet olun.
Beni artık sallıyor.
Bakın arkadaşlar. Burada da ineklerden bir tanesi var. Kumu ayağıyla birkaç sefer yukarı doğru kaldırdı. Böyle beyaz bir inek. Gel. Gel kızım. Bakın arkadaşlar. Böyle bu da bunlar da insanlarla birlikte burada sahilde <laughs> serinleniyorlar. <laughs> Bir tane de burada var böyle. Bakın. Maşallah. Burada sahilde insanlar. Deniz, kum, güneş. Bakın ay bana doğru geliyor. <laughs> Ay, ay, ay. <laughs> Vuracaktı. <laughs> Kafasını salladı. Sen vuracak mıydın bana? He? Bakın kaçtım. <laughs> Kaçmasaydım kafasını sallayarak üzerime doğru geliyor. Aslında insanlara zarar vermiyor ama demişti az önceki bunu sayan abla. Demek ki ama bu o değildi herhalde. Dikkat de etmedim o kadar valla. O da böyle bir inekti. Ama sanki bu farklı. Sen vuracak mıydın bana? He? Böyle. <laughs> Neyse rahatsız etmeyeyim arkadaşlar. Rahatsız edecek olsam belki de saldıracaktır. <laughs> Az önce Erkan bu şeyin üstüne gittim. Şunun üstüne gideyim seveyim dedim. Kafa sallayarak üstüme doğru geldi.
Bu mu?
Evet. Saldıracaktı kesin.
Aha.
Beyaz inek buymuş demek.
<laughs> Aynen, beyaz inek bu. Bu yattı burada güneşte kumun üstünde. Kum da o kadar sıcak ki. Çok böyle.
Bunlar iyi duruyor burada, başka yere gitmiyor ya. Hayır.
<laughs> Alışkınmış burada. Kadın diyor ki yıllardır bunlar burada zaten. Ben bunlar burada bakıyorum yıllardır diyor. Giresun Şebihisar'dan diyor buraya ben diyor geldim diyor. Odur budur diyor. Ben burada bunlara bakıyorum diyor. Bunlar çünkü bunlar burada çok alışkın belli.
Al telefonu, ben gidiyorum.
Bakın böyle gidiyor. Az önce karpuz kabukları verdi buradaki bir abi. Bakın yine gitti orada çöplerin yanına. Karıştırıyor içinde <laughs> yenecek olan karpuz kabuklarını ve diğer yenecek olan her ne varsa onları yiyorlar. Yani o kadar alışkınlar. İnsanlardan çok alışkınlar arkadaşlar. Gerçekten de teyzenin dediği gibi bunlar buraya alışkın. Yaz kış dışarıda oldukları belli. Ne insanları yadırgıyorlar, ne işte çoluğu çocuğu, ne kumu, <laughs> ne suyu. Gayet alışkınlar buraya, arabalara, çadırları. Yani hiç yanlarından gelip geçiyorlar ama kendilerini sevdirmediler. Bakın böyle ilerlemiş gidiyor arabalar. Yanından bir tanesi, bir tanesi de yazık buraya yattı. Bakayım bunu sevecek olsam. Çok da sıcak. Sen de saldırır mısın bana? Hı? Saldırır mısın? Seveyim mi seni? Hı? Sinekler de arkadaşlar bayağı rahatsız ediyor. Her tarafında böyle sinekler var. Bakayım. <laughs> Bakayım sevdirecek misin sen kendini? Ay. <laughs> Korkuyorum ama. <laughs> Bakayım, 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 bakayım. Neyse. Rahatsız etmeyelim. Videomu burada kapatıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar Cebeci sahil bu şekilde. Bugün Cebeci sahildeydik. Akşama kadar çocuklar denizin tadını çıkardılar, yüzdüler. Şimdi akşam oldu. Güneş batmak üzere. Gideceğiz. Ben video alayım dedim. Burada çocuklar yüzerken ben sahilde gezdim. <laughs> Bir ablanın inekten süt sağdığını çektim. O çok <laughs> komiğime gitti. Çok da güldüm sahilde. De sahile birkaç <laughs> metre kala bir yerde. Yine geldi kovayla oturdu ve sağdı. Çok da güzel oldu. <laughs> Bizim için de oradaki birçok insan için de Güzel oldu. Biz zevkle izledik. Ondan sonra biz inekleri sevelim dedik. Ben daha doğrusu. Ve bazı insanlar da benden sonra ama inekler pek kendine yaklaştırmadı insanları. Burada onlar da alışkın valla. Çok güzel geziyorlar. <laughs> Böyle sahil kenarında turluyorlar. Ben de ondan sonra şimdi bir video çekeyim dedim. Burası böyle bir yer arkadaşlar. Böyle karşı tarafı, evlerin bulunduğu yer ve böyle sahil. Ama bayağı uzaktan çekiyorum. Denize o kadar yakın değilim. İki tarafı da çek. Çünkü sahile çıktığımda karşı tarafı, bu ormanlık tarafı, evlerin bulunduğu tarafı ve karavanların bu bulunduğu tarafı çekemediğim için tam orta bir yerde durdum. Hem karavanlar, hem orman, hem sahil, her tarafı çekeyim dedim arkadaşlar. Gelmek isterseniz Cebeci sahile böyle güzel bir yer. Denizi de çok güzel, çok temiz. Yosunu falan hiç yok. Böyle bayağı sığ bir yer. Böyle git git <laughs> bayağı bir gidiyorsun ama böyle beline kadar ta su çıkıyor. Bence çok güzel bir deniz. Ben sevdim. Çocuklar da çok seviyorlar. Böyle arkadaşlar. Geçen sene de buraya gelmiştik. Bu sene de çocuklar istediler. Buraya geldik. Aslında ben farklı yerler var burada. Oralara da gitmek istedim ama çocuklar burayı tercih etti. Böyle arkadaşlar. Ama akşam oldu. Biz sabah erken geldik buraya. Akşam olunca daha <laughs> coşkulu oldu. Bayağı şarkılar, türküler <laughs> buradan uzaktan buraya kadar şarkıların sesi geliyor. İnsanlar şarkılar söylüyor. Hava da serinledi. Su da ısındı bayağı. Biz sabah geldiğimizde o kadar su sıcak değildi. Hani deniz normalde o kadar sıcak değil. Dahadan bence ısınmamış ama tabii ben sonrasında girmedim. Şu anda girmiş olsun akşama kadar ki sıcakta, ki çok güzel bugün bir sıcak vardı. Isınmıştır muhakkak. Ama yani bizim girdiğimiz gibi daha önce geldiğimizde Temmuz'du. Temmuz'daki kadar su sıcak değil. Küçük çocuklar için bence o kadar da çok uygun değil ama çoluk çocuk burada hep denizde vallahi. Ben kendime bile güvenemedim. Çok girmedim denize. Ama çocuklar akşama kadar, yeğenlerim, çocuklarım, eşim akşama kadar denizin tadını çıkardılar.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni yaparsanız, yorum yazarsanız ve abone olursanız çok teşekkür ederim. Yeni gelen abonelere de şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum.